Yani Muhammed'in de Resulullah'ını, Resulü olduğunu, Tanrı'nın, Allah'ın elçisi olduğunu kabul etmiş olduğunuz zaman iman sahibi oluyorsunuz. Ve burada bir genişleme, bilmem ne, işte bir ferah buluyorsunuz, felah buluyorsunuz. Kelimeyi, şehadeti getirmeden hiç kimsenin imanı kamil olmaz. Yani iman sahibi olamazsınız. Hak Teala'ya ve Resul'e birlikte itaat öğretilmiştir. Her kim
Şimdi La ilahe illallah Muhammedun Resulullah, şöyle diyeyim, klasik bir cümle. Bu İslam'da veya Müslümanlar için tevhid kelimesidir. Şöyle bir kelimedir bu. La ilahe illallah, yani Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammedun Resulullah, yani Allah Subhanahu Teala başka ve Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem onun elçisi. Yani ikisi bir cümledir ama bir kelime değil. Şimdi benim demek istediğim bu diyor ya, o kelimeyi demezsen şey kabul olmaz. İman ehli olmazsın veya işte imansız olursun şeyde. Bir şey söyleyeyim burada. Hani bunun bu aldığı kaynak sanırım şeyden Arif Tekin'in kitabından şey etmiş. Şimdi sahabiler bakın 150 bin demem 100 bin, 100 binden gideyim. Hatta onu da indireyim, 50 bine indireyim ki gerçekten 150 binin üstüydü. Bunlar hepsi La ilahe illallah Muhammed Resulullah dedi mi? Hepsi demedi. <laughs> Yani şimdi içlerinde var bir tek La ilahe illallah dediler. Mesela Mel'un Muaviye bin Ebi Sufyan veya babası. Sahabilerin büyük bir kısmı ne dedi? La ilahe illallah Muhammed Resulullah dedi. Peki onlar şimdi iman sahibiler mi? Değiller. Kelime tevhidi bile söyleseler iman sahibi değiller. Neden? Çünkü Kur'an-ı Kerim'e bakarsanız sahabileri kınama invanıyla bir sürü ayetler var. Ya yeter ki Allah Subhanahu Teala diyor ki ya eyyühellezine amenu aminu billah diyor. <laughs> Yani ne demek? İman etmiş görünenler iman edin Allah'a.
Uzun lafın kısası bu, hani diyor ya La ilahe illallah Muhammed Resulullah demeden imanın tam olmaz. Bu yalan ve bu yok. Öyle bir şart da yok yani imanın şartı illa şey edeceksin. Çünkü bir cümleyi söyleyebilirsin ama acaba o cümleye sen inanıyor musun? Veya o söylediğin cümle senin için doğru mu? Bir de o var. Yani böyle saçmalıklardan biz çok şey ettik ve içiniz rahat olsun. Yani gerçekten rahat olsun. La ilahe illallah Muhammed Resulullah demekle Müslüman olmuyor bir tek. <laughs> Ya bir tek Müslümanlık o bir tek onunla olmuyor. Bir sürü işi var. Hepsi de kolay ama biz yani şeyler şey İslami kimliği olan insanlar için diyorum. Biz ne diyoruz? La ilahe illallah Muhammed Resulullah, kurtulduk. Yok öyle. Yok öyle. Araplarda bir atasözü var der. Maku yiğiçi battal abişna. Onu da tercümesi Türkçe'ye. Öyle bir ördek görmedim daha şeyi çeksin, şınav çeksin.